Tokat mutfağından yavan dolma. Yarım kilo asma yaprağı, iki yüz gram kuru erik, dört yemek kaşığı kuru reyhan, iki su bardağı köftelik bulgur, iki su bardağı kırık yarma, iki adet soğan, iki adet domates, iki yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz. Yavan dolma sosu için bir adet soğan, iki kaşık domates salçası, bir çay bardağı sıvı yağ. Haydi gidelim.
Nursel'cim biz şimdi şuradan yarmalarımızdan ölçelim.
Hmm, sen İstanbul'a gelen de ben sana boza vermem mi?
Boza, evet.
Bak.
Ama soğukta da ne güzel olur biliyor musun Nursel?
Ya.
Dışarısı buz gibi galiba.
Leblebi de istiyor musun?
E, güzel olur leblebi de.
Değil mi?
Evet.
Ben bozayı evet asla içemem.
Burada iki su bardağı yarma koydu.
Bu katı bir şey. Böyle içemiyorum. Canım çıkıyor onu içene kadar. Yiyorum ben boza.
Ne güzel.
Evet. Ekipçiyim. Aşklarım.
Nursel'cim iki su bardağı da düğü koyalım.
Hmm. Bunu da alın.
Bu kısırlık bulgurda.
Tepsiyle al aşkım. Ha.
Kısırlık bulgurdan ince düğü.
Düğü diyorsunuz.
Evet, düğü. Kısır yapılan, çiğ köfte yapılan bulgurun incesi.
Hı hı. İki bardak yarma.
İki bardak da düğü.
En küçük hali değil yalnız. Şöyle göstereyim.
Tabii bu tam yarmanın yarısı, çekilmişi.
Aynen. Evet. O toz gibi, unlu gibi hali değil.
Bilirsin ya Tokat'ta yaptığımız tokat keşkeğinin bütününü düşün.
Aynen. Bravo.
Evet, bunun da kırılmışı.
Üstünü ıslatıyoruz.
Bunu birazcık bir su bardağı suyla şöyle bir gezdirelim üzerinde.
Az değil mi bir su bardağı?
Bakalım duruma göre şöyle bir gezdirelim. Çünkü biz bunu daha sonra domates rendesiyle birazcık daha alalım. Tamam.
Hmm.
Islatalım. Bu dinlensin Nursel. Biz iç malzemesini hazırlayalım.
Olur hayatım.
Teşekkür ederim boza içinde. Aa, boza da çok güzel gözüküyor. Nursel'cim benim kaşığım yok.
Sen de mi yemek istersin?
Ha, ben de yiyeyim yani leblebileriyle.
<laughs> İçilir aslında. Sen de mi?
Ha, ben bunu böyle içemem.
Aa, herkes bak yiyormuş.
İlk kez deneyeceğim ama bozayı.
Şaka yapıyorsun.
Ama İstanbul'a da ilk kez geldim biliyorsun.
Şaka. Şaka yapıyorsun.
Ha, şaka yapmıyorum gerçekten.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Gerçekten.
Kabul etmiyorum. Ya sen Zeynep Kamilliyim demedin mi?
Ama orada doğmuşum. Ailem öyle diyor.
Ya çok üzüldüm. Ben seni Boğaz'a götüreydim.
E, gideriz Nursel.
Boza ilk defa mı yiyorsun?
Evet, ilk defa yiyorum.
O zaman bir dakika. Boza içilir.
Ama nasıl içeceğim?
İç. Öyle içiyorlar işte. İç.
Hmm.
Hüplet.
Bayağı güzel tadı.
Değil mi? Ya inanmıyorum sana ilk defa içtiğine.
Evet, ekşi maya hoş bir tadı var.
Erken bitirelim. Çabuk, acil acil. <laughs> Acil. Dur. Soğanını doğrayayım mı, rondolayayım mı?
Rondalayalım.
Şöyle.
Böyle kolayımıza geldi. Hemen rondoladık.
Nursel bıçağın da çok güzel yani, gözümden kaçtı zannetme.
Aa, dur, hediyem var sana. Baktım ben orada yok.
Ay çok süper. Nursel'in mutfağı yazıyor.
Dur ya, hemen unutacağım bir dakika.
Gerçekten böyle bir bıçağa benim de mutfakta ihtiyacım var.
Ben bu topuklularla yürüyemiyorum ya. <laughs> Al sana hediyem.
Ay mutfağım kırmızı, bıçağım kırmızı. Çok güzel Nursel. Ay canım benim, kıyamam.
Onda da yazıyor.
Evet. Bunda da mı yazıyor Nursel diye?
Onda da yazıyor. Evet.
Ay evet, çok güzel Nursel.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Bol bol.
Soğanımızı, domatesimizi koyduktan sonra içerisine bayağı bir bolca bir reyhanımızı katalım. Olmazsa olmazı dolmamızın.
Bayılırım.
Bayağı bolca bir reyhan koyduk. Reyhanı aslında dört yemek kaşığı.
İ- iki avuç mu diyelim, dört kaşık mı diyelim? Tamam. Mis koktu.
Pul biber alalım.
Tamam. Tuz.
Kaşığımız var mı? Tuzu da biraz yine yaprağımızı da göz önünde bulundurarak korsak biraz daha malzememizi çekebilir. Tamam, yaprağımız da zaten tuzlu. Biz bunu yazdan e, alıyoruz, haşlıyoruz Nursel'cim yaprağımızı. Kablarımıza haşlayarak basıyoruz. Tuz aralarına koyarak da. Tokatımızın çok meşhur bir yaprağı.
Aynen.
Asma yaprağı.
Bunu da katıyorum.
Evet, biz buraya birazcık karabiber de alalım. Karabiberimiz yetişir.
Yeter bu kadar. Salça veriyorum.
İki kaşık. Nursel'cim böyle bu karışımımızı ıslandı dolma içimiz.
Biz şimdi bunun aralarına en büyük özelliği şey koyacağız.
Mürdüm eriği, ekşi erik koyacağız.
Evet, mürdüm eriği koyacağız.
Aralarına dizeceğiz.
Bir yakışıyor şu erik.
Çok güzel yakışıyor. Bunu zeytinyağlı gibi saracağız.
Yani hayret bir şey, böyle bunun tadı nasıl geçiyor yaprağı falan harika oluyor.
Evet, evet, evet. Daha sonra dolmamız piştikten sonra servis tabağımızı alırken üzerine güzel bir sos hazırlayacağız. Dolmamız evet, sarma hazır.
Tamam mı? Evet. Şimdi bir masayı kaldırayım.
Evet, evet.
Tabakla mı sararsın?
Tabakla sarayım.
Tamam, sen elini yıka o arada. Ben de şunları bir kaldırayım.
Tamam Nursel.
Hazırlığımız tamam. Tokat yaprağıyla güzel bir şimdi sarmamız var.
Bu yapraklar biraz kalın Nursel. Tenceremizin şöyle tabanlar.
Beğenmediği yaprağa bakın. Bizim İstanbul'da bulduğum bulacağım en iyi yaprağı beğenmeyip alta koyuyor.
Evet. Bak ben tencerenin altına koyuyorum.
<laughs> Ay çok tatlı ya.
Yapraklarımızı böyle açtıktan sonra Nursel.
Dibi tutmasın diye herhalde bunu yapıyorsun.
Dibini yani evet. Belki unutabiliriz seninle tatlı sohbete dalınca.
Yok ya, unutulur mu?
<laughs> Unutmayalım.
<laughs> Bak bu da kalın.
Zeytinyağlı gibi, evet Nursel, içini biraz hani biz ıslattık ama şu kadar alıp içerisine şöyle incecikçe yaydıktan sonra içine yağ koymadık ama Nursel nasıl olsa yağ soğan yapacağız biz.
Öyle mi? O yüzden mi yapmadın? Kuru olmaz mı?
Evet.
Bana biraz kuru geldi.
Biraz gezdirebilirdik de.
Vallahi kuru geldi.
İstersen biraz gezdir hadi.
Şöyle azıcık.
Bak Nursel böyle sarıp tenceremize dizeceğiz.
Sonra her kata da mürdüm eriği kurusu koyacaksın.
Evet, evet, evet. Dünürüm gelecek galiba, sürpriz yapacak bize. Sürpriz yapacağını söyledi. Kaçta gelecek acaba? Yetişse de dolmayı sarsak beraber.
Aa, çok geç.
Değil mi?
Biz başladık şimdi, onu bitiriveririz.
Evet.
Gelsin buyursun.
Hazıra gelip konacak.
Hazıra gelsin, afiyet olsun, yesin.
Evet. Nursel görüyor musun? Tenceremiz dolmaya başladı.
E, dolar tabii. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet. Yetişir.
Yeter değil mi?
Bir kat daha koruz. En sonunda üzerine bırakırız.
Bitirdik mi?
Evet Nursel. Bitirdik canım.
İş biter, iş biter. <laughs>
Bu arada bizim de cevizli çöreğimizin hamuru olmuştur.
Ha, aynen, ben baktım. Gayet güzel gözüküyor, evet.
Baktın mı?
En üste de koyuyoruz.
Evet, en üstte de artık eriğimizi koyaraktan suyunu ilave edelim.
Süper.
Evet, bitirdik. Suyunu ilave edelim Nurselciğim.
Şöyle
iki su bardağı kadar. Evet, evet, gezdirelim. Suyunu çektikçe az az. Tamam, yeter.
koyalım ocağa. Taşımızı da koyalım.
Evet. Aa, çok güzel.
Dağılmasın. <laughs> Her şey var bende.
Evet.
Heh.
Kaynara çıkınca altını kısalım.
Tamam. Günün ilk yemeği tamamlanmış oldu.
Evet, tamamladık böylece Nurselciğim beraber.
Şimdi tokat çöreği mudur?
Suyu olsa da olmasa da artık
Üstüne dikkat et.
bir iş olmaz.
Güçlü kadın ha. <laughs> Nasıl oldu?
Evet, güzel olmuş.
Dur bakayım, alayım ben.
Lan dibi tutmuş hay Allah. Hmm, hay Allah. Ay bir tadı geçmiş şeyin. Ay kıyamam, nasıl bakıyor. <laughs> Canınız mı çekti? Hay Allah.
Ay Nursel, eriklere bakar mısın?
Hay Allah.
Şuna şuna Nursel.
Bir geçmiş inanamazsınız.
Görüyor musun incecik.
Harika olmuş. Hayatım eline sağlık. Muhteşem. Şu üstüne şu sos yapılıyor ya, ben buna bayılıyorum ya.